Öncelikle Haluk Başkanımızın, halkımızın ve en önemlisi esnafımızın dik duruşunun eseridir. Tüm engellemelere rağmen bugün burada yeni Tarsus Oto Galericiler Sitesi'nin temelini halk, başkan, el ele sloganıyla atabiliyor olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Halkın gücünün üzerinde başka bir gücün olmayacağını, esnafının haykırışlarına kayıtsız kalmayarak dik duruşunu gösteren Belediye Başkanımız Haluk Bozdoğan'a teşekkürü tüm esnaf arkadaşlarım adına bir borç bilirim. Yeni Tarsus Galericiler sitemiz esnaflarımıza ve Tarsus halkımıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Ta milattan önce 400'lü 500. yıllarda yaşayan Konfüçyüs'ün çok güzel bir sözü var. Ya bir yol bul, ya bir yol aç ya da yoldan çekil der. Yöneticilik anlayışımız, idarecilik yeteneklerimiz alınan siyasi kararlarla sınırlı olmadığını sanırım herkes gördü. Bugün düşünün ki 12 katlı bir binada oturuyorsunuz. Bulunduğunuz binalarda çocuklar var, yaşlılar var, gençler var, aileler ve bir dolu insan burada ikamet ediyor. Bir gün bu binaların altına bir işletme açılıyor. İşletme getiriyor 10 tane tüplü arabayı binanızın altına koyuyor. Buraya kadar güzel her şey. Peki hiç düşündünüz mü AVM'lerin otoparkına neden tüplü araba almadıklarını? Peki düşündünüz mü kapalı otoparklarda neden sebepsiz yere araba denetimleri yapıldığını? Oradaki mantık ne peki? Bu saatten sonra çoğunuz çocuğunuzu, eşinizi, annenizi, babanızı huzurla uyutabilir misiniz böyle yerlerde? Bizler Tarsus'ta bir tane bulunan, içerisinde 27 adet. Bakın, bakın dostlarım, 27 kişi demiyorum. 27 adet galeri dükkanı bulunan, sığmayan araçların sağa sola sıralandığı, şehre hizmet etmekten çok demode bir halde bir barakayı andıran görünümde bulunan, hava paralarının 3 milyon liraya ulaştığı bir galericiler sitesine karşın modern, Eli yüzü düzgün, herkesin, her esnafımızın yer bulacağı bir tesis kazandırma yoluna gittik. Tesisimizde 110 adet galeri var. 110 adet galeri. Tesisimizde 69 adet ofis var. 22.820 metrekarelik bir inşaat alanı var. Otogaleriler, site yönetimi, idare, noter, sigorta acenteleri, rentakarlar, restoranlar, kafeteryalar, eğitim atölyeleri ve çok donanımlı muhteşem bir mescit ve ofisler, oto yıkama, yani esnaf arkadaşlarımın bulduğu isimle muhteşem bir oto center. Bugün Tarsus'ta yer bulmayan esnaflarımız Adana'ya gidiyor her sabah. Mersin'e gidiyor. Mersin ve Adana'dan yer kiralıyor. Bu zulmü bitirmek için gerçekten kolları sıvadık. Ancak hepinizin malumu bir dolu siyasi refleksle karşı karşıya kaldık. Tam tamına 3 kez meclise getirdiğimiz bir konu tam tamına 3 kez reddedilince mahkeme yoluna gittik. Ama başta da söyledim ya, ya bir yol bulacağız ya bir yol açacaktık. Bizler bugün burada bulunan ve 275 esnaf arkadaşın ıslak imzasıyla dilekçe vererek yeni otogalericiler sitesi için talepte bulunan esnaflarımızla buluşarak onlara bir söz verdik. 14 Mart'ta yeni otogalericiler sitesinin temelini atıyoruz dedik. Bugün aramızda bulunan 275'e yakın esnaf kardeşimin yıllardır ne çektiğini onlara sorduk. Belediyemize davet ettik. Biz sorduk, onlar anlattı. Onlar anlattı, biz dinledik ve o gün bir söz verdik. 14 Tıp Bayramı'nda Tarsus'un kanayan yarasını tedavi edeceğiz dedik. Yalnızca halkımızın sesine kulak vererek onların taleplerini hayata geçirmek için çalışacağız. Eminim ki bu otogalericiler sitesi Tarsus'ta büyük bir vizyon kazandıracak. Tarsus'a yakışır ofis ve dükkanlarla adından söz ettirecek ve en önemlisi Tarsus'a hizmet edecektir.
Hepimiz burada esnaflık yapıyoruz. Ortalama 5 senedir de ben kendim galericilik yapıyorum. Önce Tarsus'ta yer olmadığı için Huzurkent'te galeri açtım. Sonra Tarsus'a gelmeye çalıştım. Burada ruhsat alabileceğim bir dükkan olmadığı için Traktörcüler sitesinde galeri açtım. Ortalama 1,5 yıldır da oradayım. Artık hizmette sıkıntı olmaya başladı. Niye? Sadece Tarsus'ta 27 tane galericiler sitesi var. Oraya da yetmiyor. Tarsus'un nüfusu belki tabelalarda 325 bin ama Tarsus'un nüfusu ortalama 500-600 bin.
Başkanımıza öncelikle çok teşekkür ederiz. Çünkü bunu 3 defadır meclisten geçmedi. Başkanımız da kendi yetkisini kullanaraktan şu an esnafın özellikle galeri esnafın bizlerin feryadını duyarak Buna el attı. Sağ olsun başkanım, halkın, esnafın yanında. Şu an çok güzel bir temel atma töreni oldu. Bundan sonrası herkese hayırlı uğurlu olsun.
O iradesiyle, gücüyle yapacağını ve esnaf arkadaşlardan, halktan aldığı destekle verdiği sözü 14 Mart günü atacağım dedi. Temeli attı. Ona bu işe şey yaptığı için çok teşekkür ediyorum.
Başkanım üçüncü kez redden sonra tabii ki yetkisini kullandı. Esnaf elini masaya vurdu, dedi ki başkanım biz omzumuzu verdik sana, korkma devam et. O yürek bende var çocuklar, korkmama gerek yok dedi. Ya Allah dedik, başladık. İcraatlar konuşuyor.